Evet sayın seyirciler, harika bir mekandayız. Şu anda Yaka Kanyonu'nda Muhammed Hoca, Süleyman Hoca. Süleyman Hoca ölümle baş başa sürünüyor. Evet, Mehmet Hocam burada, sular dehşet akıyor. Yusuf kardeşimiz. Gördüğünüz gibi kayalar inanılmaz şekilde dik. Harika. Mükemmel bir manzarası var. Gökyüzü bayağı yüksekte. Ama Cenab-ı Hakk'ın izniyle yürüyoruz. Yolculuğumuz devam ediyor. Allah'ın izniyle gideceğiz. Sonuna kadar devam edeceğiz. Gidiyoruz. Evet. Evet. Yaka Kanyonu'nda maceramız devam ediyor. Yaka. Evet, çok harika yerler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Mükemmel manzaralar var. İnanılmaz. İnanılmaz. Harika. Wonderful. Mükemmel yerlerden geçiyoruz. Gerçekten harika. Evet. Bizim sağlıkçı gençler yalda kalmış. Çekiyorum. Evet arkadaşlar, çok ilginç bir mekandayız. Burası Yaka Kanyonu. Dikkat ederseniz çok harika bir yer. Kayaların arasında, dağların, taşların içinde Cenab-ı Hakk'ın fıtri yerleri. Gördüğünüz gibi sularımız dehşet bir şekilde gidiyor. Akışı harika. Size göstermek istiyorum. Evet, buradan geliyor, iniyor. Ayağımızın altından devam edip gidiyor sayın seyirciler. Gördüğünüz gibi harika bir yer. Çok fıtri. Yükseldikçe yükseliyor. Yükseldikçe yükseliyor. Güneşin orada batışını izlemek içine göstermek gerekirse yukarılar inanılmaz şekilde harika, uçurum. Evet, gökyüzünü şöyle bir görelim. Oradan şöyle geçelim. Şöyle dikkat ederseniz arkadaşlar yine geri geldik başlangıç noktamıza. Harika. Evet arkadaşlar, Yaka Kanyonu'nun en çok daraldığı yerlere geldik. Hakikaten harika bir manzara. Cenab-ı Hak çok fıtri bir şekilde buraları şekillendirmiş. Celal ve cemalini aynı anda bizlere gösteriyor. Gördüğünüz gibi duvarlar iyice birbirine girmiş durumda sayın seyirciler burada. Evet, harika bir mekandayız. Gördüğünüz gibi duvarlar neredeyse yapışık. Ama su gerçekten çok soğuk. Yürümek gayet zorlaştı. Mehmet Hocam gayet üzgün bir şekilde yürüyor. Sonunu düşünmek istemiyor. <laughs> Evet. Yaka Kanyonu'nun arkadaşlar en harika yerlerindeyiz. Yükseklik inanılmaz seviyede yükseliyor sayın seyirciler. Gördüğünüz gibi gökyüzünü zor görüyoruz. Çok daraldı. Yanımda Muhammed Hoca, İsmail ve gariban Mehmet Hocam. Nereden takıldın bunların peşine diyen Mehmet Hocam takipte yine de son nefesime kadar devamlıyım diyor. Evet, inanılmaz bir yer. İnanılmaz sayın seyirciler. Ama devam edeceğiz. Dönmek yok. Devam. Gidiyoruz. Allahu Ekber. Allahu Ekber.